Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, yeni bir serinin başlangıcı olan e, köy inceleme serisinin ilk videosunu çekiyorum arkadaşlar. Değişik bir cümle oldu farkındayım, ancak böylece derdimi anlatmış oldum. E, dilerseniz hemen e, öz-, öncelikle serinin hakkında biraz konuşalım arkadaşlar. E, öncesinde duyuru yapmıştım biliyorsunuz. E, köylerinizin işte köyünüzün ismi, klanınızın kodu ve klanınızın ismi vesaire bunları yazmanız gerekiyordu. Benim sizin köyünüzü e, görüp yorum yapmam için. E, bayağı bir kişi yazdı arkadaşlar. En azından klan, e, kanalın şu sıralardaki e, belli bir kanal, yani fazla bir büyük bir kanal olmadığımız için e, yine de beklediğimden e, güzel bir e, sonuç aldım arkadaşlar. Güzel ilgi oldu. Ben de çok mutlu oldum. Bundan dolayı teşekkür ediyorum öncelikle sizlere. E, dilerseniz ilk başta Osman Soner, e, benim e, arkadaşım diyebilirim arkadaşlar. E, YouTube'dan vesaire tanıştığım bir arkadaş. Ayrıca e, bildiğiniz gibi klan savaşlarını çektiğim Karadeniz klanındaki yardımcı lider. E, oradan da böyle bir arkadaşımız var. Dilerseniz ilk önce e, Osman'ın köyüne bakalım. Kodu hemen ben yazayım. Bu neydi bunun ismi? Kare miydi? Bir şeydi bunun ismi. Tam şu an ismini oturtturamadım. iki pardon R iki V R Q yirmi dokuz P. Zaten çıkmış buradan. Aynen. Karadeniz klanı ve e, Readix Todi'ydi galiba. Öyle bir şeydi. E, ismi bakayım bakayım. Aynen. yüz yirmi iki level. Gördüğünüz gibi yardımcı lider. Öncelikle bağışına bakıyorum arkadaşlar. iki bin almış. E, pardon iki bin vermiş. altı bin almış. Bayağı bir e, fark açmış. Bu yüzden umarım klanda sıkıntı yaşamıyordur. E, hemen köyüne bakalım. Öncesinde hemen şuradan profiline bakmak istiyorum. Kral on, on sekiz level, kraliçesi yirmi altı level. Gerçekten e, güzel kasmış, güzel e, seviyelere getirmiş kral kraliçesini. Bu yüzden e, güzel, yani tebrik ediyorum kendisini. Büyüler vesaire son seviye. E, kara büyülerinden sadece zehir ikinci seviye yapmış. Gayet güzel, yeterli bence. Barbar vesaire bunların hepsi full. E, bir tek Valkyrie'si gördüğüm kadarıyla eksik. O da bende de aynı şekilde, Valkyrie ben hiç basmadım. E, çaldığı altın altı yüz altmış dokuz milyon e, altın çalmış. beş yüz doksan, e, e, do, do, beş yüz doksan beş milyon e, iksir çalmış. Konuşamadım bir anda yine fark ettiğiniz gibi. Nedense arada böyle oluyor arkadaşlar, konuşamıyorum. Hemen e, bak, bakıyoruz ve yine gördüğünüz gibi Kral Kraliçesini aynı anda yatırmış ve yükseltiyor arkadaşlar. Çok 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 kara iksir kasıyor e, Osman. E, normal altın iksiri bırakmış. Full kara iksir kasıyor. Zaten gördüğünüz gibi yine e, kara iksir deposunu neredeyse doldurmaya yüz tutmuş arkadaşlar.
Ordusu da şu şekilde, hemen ordusuna da bakalım. Eğer almak isteyen varsa ordusunu da alabilir. E, hemen yorum yapmaya başlayayım arkadaşlar. E, zaten e, full bir köy. Köy binası dokuz için. E, en azından savunmalar vesaire full. E, kral kraliçe ve duvarları hariç gördüğünüz gibi savunma bakımından her şey full ve e, güzel de bir köyü var. Duvarlarını da bir yandan basmaya başlamış, devam ediyor. E, bu yüzden bir sıkıntı yok yani, bence gayet X yaylar vesaire güzel. E, kendisini tebrik ediyorum. E, umarım daha da iyi olur köyü. E, Kral kraliçesini bitirdikten sonra duvarlarını da aynı hızla e, basmaya başlar. E, hemen bir sonraki köye geçelim arkadaşlar. Barkın Akgül'ün e, yapmış olduğu bir yorum var. Klan adı Gizli Tesla'ymış. Klan kodunu ben hemen yazayım. L Q sekiz R V G U Q. Ben bu arada yanlış yazdım. Başına niye şeyi koymadım ben? Şu anda arkadaşlar e, karıştı ortalık. <laughs> Değişik şeyler oldu. Bir daha yazmaya başlayalım. L Q, şu büyüğü alalım. L Q sekiz R V G U Q. Ya bu ne sıkıntılı bir şeydir arkadaşlar. Vallahi aynen Gizli Tesla ve köyün adı da Barkın'mış. Levelde seksen. Hemen bakalım bakalım. Şu anda göremedik. İnşallah klandan çıkmamıştır derken buldum. Ee, bağışlanan birlik iki yüz, alınan beş yüz on altı. Fena değil arkadaşlar. Güzel. Ee, ideal. Köyüne bakacak olursak köy binası sekiz arkadaşlar ve e, ilk gözüme çarpan kralın on yapmış ve ondan kurtulmuş. Öncelikle yine bir profiline girelim. Gördüğünüz gibi kral on, e, daha sonra askerlerin e, sanırım hepsi full. E, Valkyrie'si hariç golemin de iki yapmış. Gayet güzel. E, çaldı altın üç yüz iki milyon. İksiri iki yüz seksen dört milyon. Gayet güzel arkadaşlar. E, bu köyün şu anda gördüğüm kadarıyla, eğer yanlış bir bilgi olmasın, tahminimce tek eksiği şu e, kışlalar, e, altın madenleri, iksir toplayıcılar ve duvarlar arkadaşlar. E, öz-, özellikle bence şahsen benim fikrim arkadaşlar, şu kışlaları köy binasını atladığınız zaman son seviyeye geçirmeden e, bir sonraki köy seviyesine geçmemeniz. Ben her zaman öyle yaptım arkadaşlar ve çok memnunum. E, size de önerim bu olur. Ayrıca gördüğünüz gibi duvarlarda e, basmaya başlamış sekizinci seviyeye. E, ancak bir sürü yedinci seviyesi var.
E, yine de aynı hızla devam ederse sanırım yani e, biraz yoğunluk verirse bir iki aya bitirir. Zaten şu anda da ganimet kazıyor sanırım. Gördüğünüz gibi kışlalarından birlik basıyor. Ayrıca burada da yüz beş tane ordu kampında e, askeri varmış. E, dediğim gibi bu şekilde duvarlar ve işte o e, ordu kampları dışında, pardon kışlalar dışında e, diğer şeyleri yolunda gibi. Bunların bence bir acelesi yok. İsteyen basabilir, isteyen basmayabilir. E, bu şekilde arkadaşlar. Hemen dilerseniz e, Barkın'a da, Barkın'a da teşekkür edip bir sonraki köye geçelim. E, Polva Varpin bizim e, Emin arkadaşlar, bildiğiniz gibi Vine beraber video çekiyoruz. E, onun köyüne bakalım. Benim bu E H C Silvaş'tan e, hesabı da onun yeni açtığı bir klandı arkadaşlar. Eğer klan olmayan varsa gelebilir. Orada da e, yeri var. Daha yeni açtı zaten. Pek fazla kişi yok. Victorum yazmış. Kodunu yazmamış. Bakalım bulabileceğiz mi? Şöyleydi sanırım. E, hatırladığım kadarıyla yazacağım. Aynen şöyleydi. İnşallah bulabiliriz. Aynen. Gördüğünüz gibi Polva arkadaşlar. Ee, şunu da ben şöyle işaretleyeyim. Daha sonra lazım olabilir. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yine bir köy binası sekiz ve e, ilk gözüme çarpan duvarlar vesaire neredeyse fulllemiş arkadaşlar. E, bu yönden güzel bir olaya girişmiş. Kral dokuzuncu seviye kalmış. E, karakteri e, kırk yedi bin. Bunu da basar yakın zamanda diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Barbar Kral dokuz, askerlerinin çoğu son seviye. E, Dal kavuk ve golemi hariç diğerleri son seviye gibi. Özellikle golem çok önemli arkadaşlar. E, bu Clash of Clans oyununda bence golemi elinizden geldiğince çabuk basın. Ben köy binası dokuza geçtiğimde ilk işim golemi birinci seviyeden dördüncü seviyeye çıkartmak oldu. Klan savaşları için olmazsa olmaz bir asker e, golem. İsmini unuttum bir anda. Evet, dediğim gibi arkadaşlar zaten savunma bakımından full bir köy. Hiçbir eksiği yok. Sadece işte duvarlar ve e, laboratuvardaki eksikler e, ve son olarak da kralı hariç her şeyi full arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız bir e, köy binası sekiz. Ayrıca beş inşaatçısını da almış, böyle gururla buraya e, dizmiş ve hepsi de yatıyor arkadaşlar. E, bu şekilde Emine de teşekkür ediyorum. E, hemen bir sonraki köye geçelim. Roller Celilov. Acaba Azeri mi arkadaşlar? Şu anda onu merak ettim. Azeri ise kendisine de sevgileri, Azerbaycan'da sevgiler gönderelim. Ee, izleyenlerimizin olması gerçekten beni mutlu etti şu anda Azerbaycan'dan falan. Ee, teşekkür ediyorum kendisine. Hemen klan kodunu yazıyorum bir yandan da. Ve doksan iki Q U sekiz G böyle bir şeymiş. Klan adı Saray Korp. Aynen. Klan e, köy adı da T T yüz kırk dörtmüş. Hemen bakalım. T T yüz kırk dört neredesin neredesin? Aynen bulduk. E, bu köy. Bağışlanan birlik iki bin altı yüz altmış beş, alınan iki bin iki yüz iki. Yardımcı lidermiş köy e, klanda. Gayet güzel yardımcı lider için güzel bir bağış oranı. O yönden güzel bir e, ivme yakalamış. Gördüğünüz gibi yine bir köy binası sekiz ve e, ilk gözüme çarpan savunmaları biraz düşük arkadaşlar. Sanırım yeni geçmiş. E, çünkü havan vesaire biraz düşük kalmış. E, Büyücü kulesi olsun. E, tahminimce yeni geçmiş köy binası sekize yediden. E, bu şekilde gördüğünüz gibi Barbar Klan'da ona basmış. Sanırım ilk işi Barbar Klan'ını bir an önce on yapmak olmuş. O yönden de güzel bir olaya girişmiş. Hemen bu e, profiline bakalım. dokuzuncu seviye kralı var dediğim gibi. E, devi dört kalmış. Dedim aynen arkadaşlar, sanırım yeni geçmiş köy binası sekizden dokuza. E, Pekkas vesaire de açık değil. O yüzden e, gayet iyi bence şu anda. Özellikle kralını çok çabuk on yapmış ve ondan hızlıca kurtulmuş. E, söyleyeceğim pek fazla bir şey yok arkadaşlar. E, köy düzeni de güzel, hoşuma gitti. Hem göze hitap ediyor hem de etkili bir savunma. Çünkü gördüğünüz gibi e, büyücü kuleleri iki tane e, depoya e, vurabiliyor. Yani iki depoyu görebiliyor. Bu şekilde güzel bir savunması da varmış. Ayrıca e, dediğim gibi sadece savunmalarını yükseltmesi kalmış arkadaşlar. E, bir yandan da duvar basmaya da devam ediyor. E, sanırım bu Celilov e, soy ismiyle, e, sanırım soy ismi onunla hitap edeceğim. Aynı hızla devam ederse arkadaşlar bu köyü bir aya e, fullleyebilir. En azından e, laboratuvar hariç duvarlar vesaire fullleyebilir diye düşünüyorum. E, aynı hızla devam ederse dediğim gibi gayet iyi bir yola doğru gidiyor. Aynı zamanda gördüğünüz gibi kışlalarında bir yandan Pekka'ya doğru yolculuğu başlamış. E, kendisine de teşekkür ediyorum. E, hemen bir sonraki köye bakalım. Cihat Turan isimli arkadaşımızın bir köyü varmış arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Buradan klan ara kodu neymiş? Şunu hemen işaretleyeyim yoksa unutuyoruz. C Y J V B dokuz R. Hemen aramaya basalım. İsmi neymiş? Kaçakçılar. Aynen. yedinci seviye bir klan, gayet güzel. Ee, ismi de Cihat kırk birmiş. Hemen bakalım.
Evet, burada Cihat. Yardımcı lidermiş klanda. dört yüz altmış iki bağışlanan birlik, yüz doksan sekiz alınan birlik. E, pek aktif değil sanırım Cihat. E, veya yeni girmiş olabilir klana. O yüzden bağışı biraz düşük, hem aldığı hem verdiği. Onu da düzeltir zamanla. Bir köy binası sekiz ve dokuza basmış arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. E, daha rahat yorum yapabilirim. E, gördüğünüz gibi zaten e, full bir köy. Köy binası sekiz için. E, duvarları hariç her şeyi fulllemiş. Hemen şu, şuradan bakalım yine. Aynen, askerler vesaire, e, deprem büyüsü dahil her şeyini fulllemiş. Sadece Valkyrie'si kalmış. Onu da yükseltmemiş. Çok da gerek yok bence Valkyrie'ye. Ben bile hala birinci seviyede bıraktım. E, pek umursamıyorum. Evet arkadaşlar, köy binası dokuza basmış ve çok da güzel yapmış bence. Yoksa bir zamandan sonra sıkıyor arkadaşlar. Köy binanızı bitirdikten sonra fazla bekletmeyin. Benim önerim oyundan sıkılabilirsiniz. E, basmaya çalışın. Tabi bittikten sonra, fullendikten sonra. Cihat'ın gördüğünüz gibi e, bir, birazcık böyle en fazla elli altmış tane falan duvarı kalmıştır diye düşünüyorum. Belki daha azdır. Onlar da zaten köy binası bitene kadar her türlü basar, öyle planlamıştır diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi yani full bir köyü var. Söyleyecek fazla da bir şey yok. Ee, köy binası dokuza şimdiden hayırlı olsun, basmış. Ee, dediğim gibi bu şekilde de bir köyü var. Ee, kendisine de teşekkür ediyorum yorum attığı için. Hemen dilerseniz bir sonraki köye doğru yol alalım. Ee, İhiyente Hurr'un e, bizim Samet abi yorum atmış bizim klanda zaten. Hemen ona da bakalım arkadaşlar. Şurada bir yerdeydi. Aynen gördüğünüz gibi yardımcı lider. iki bin beş yüz elli yedi bağışlanan, bin yüz otuz iki alınan e, birliği var. Hemen ziyaret edelim hmm, Samet abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy binası sekiz için mükemmel bir köy yapmış. E, duvarlar ve hero'ları hariç her şeyi full. E, laboratuvarına da bakalım. Laboratuvarı da full gördüğünüz gibi Valkyrie dahil her şeyi ama her şeyi bitirdi arkadaşlar. E, dediğim gibi sadece duvarlar ve hero'lar hariç her şeyi e, full bir köy. Onlar da zamanla bitirecek. Gördüğünüz gibi yirmi bire yirmi bir oluyor kral kraliçesi. Duvarlar da hatırladığım kadarıyla yüzün üzerindeydi. Ee, öyle hatırlıyorum, konuşuyorduk. Öyle diyordu. Ee, kendisi de zaten yoruma yazar sanırım. Ee, kaç tane olduysa en sonki durumu. Bu şekilde arkadaşlar, arkadaşlar zaten görüyorsunuz full bir köy. Söyleyecek fazla bir şey olmuyor böyle olunca. Ee, teşekkür ediyorum kendisine de yorum attığı için. Hemen bir sonraki köye bakabiliriz. Bakalım bakalım kim varmış başka. Yine aynı zaman e, aynı anda e, bizim bir yine bir e, aynı klandan <laughs> konuşamadım yine arkadaşlar. Niyeyse böyle oluyor, arada konuşamıyorum. Son Osmanlı e, hesabından Bekir abi, hemen buna da bakalım.
Bunun köyde gördüğünüz gibi zaten aynı düzen, e, aynı şekilde full bir köy. Savunma bakımından söylüyorum. Sadece şu gördüğünüz gibi bunlar savunma değil tabii ki. Karakter sondalarını şu anda basıyor. Köyde diğer hemen hemen her şey full. Toplayıcılar vesaire hariç. E, Kral kraliçesi kaç oluyormuş? Biri on dokuz, e, yirmi oluyormuş. Birisi de on iki oluyormuş. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi her şeyi e, hemen hemen full. E, biraz duvar yıkıcısı geri kalmış arkadaşlar. Çünkü bu seviyelerde duvar kırıcısı gerçekten önemli. Duvar yıkıcısını yükseltmesini öneririm. Ayrıca Val, e, Valkyrie'si diyorum. E, dal kavuğu geride kalmış. Onu da basar diye düşünüyorum. E, diğer şeyleri gayet normal, yeterli düzeyde gibi. E, bakalım. E, başka bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Bu şekilde e, hesabını bitirmeye doğru geçiyor. Köy binası dokuz için sona doğru ilerliyor arkadaşlar. Hemen dilerseniz teşekkür ediyorum bu arada kendisine. Hemen dilerseniz başka bir köye bakalım. Hemen bakıyorum arkadaşlar, başka kim varmış. Eren Oluk atmış arkadaşlar. Klan adı Turkish Pride. Klan kodunu hemen yazayım. Evet arkadaşlar, internette ufak bir sıkıntı yaşadım. Ee, ama tekrardan kendine geldi şu anda. Hemen Eren'e de bakalım ve bu bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Ee, çünkü yoksa internet bana sıkıntı yaşatacak gibi. Ee, hemen bakalım neymiş, tekrardan yazalım. iki yüz seksen dokuz C P L, aynen burada çıktı zaten. Araya basalım arkadaşlar. Turkish Pride. Ee, köy adı Mere Dehşet ve köy seviyesi yüz dörtmüş. Biraz moralim bozuldu fark ettiyseniz, o internet e, benim canımı biraz sıktı arkadaşlar. E, neyse bakalım. yüz dört levelli neydi? Aynen. Mere Dehşet. Aynen gör, gördüğünüz gibi bir dipnot düşmüş arkadaşlar. Bu arada eğer inceleme olursa köyümün klan uygun, uygun olup olmadığını belirtsen sevinirim demiş. Ee, hemen bir köyüne bakalım, ondan sonra klanına bakabiliriz. Yine aynısı oldu arkadaşlar. Biraz e, şu anda sıkıntı yaşıyorum fark ettiyseniz. Hemen şunu da inceleyip e, kapatmak istiyorum. Ciddi anlamda canım sıktı bu internet olayı. Nedense böyle oldu. Anlamadım sebebini. Evet, gördüğünüz gibi bizim düzenden arkadaşlar. Benim de kullandığım düzenden. E, yeni geçmiş sanırım köy binası sekize. Pardon dokuza. E, kraliçesini on bire vermiş bu arada. Şu internette bir kendine gelirse artık gerçekten memnun olacağım.
E, her neyse biz bir yandan bakmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi savunma bakımından her şey köy binası sekiz gibi. E, hava e, savunmalar, savunması bir hariç her şeyi köy binası sekiz gibi. E, bir yandan işte e, havanlarını vesaire basıyor. İlk önerim olacak şey benim arkadaşlar köy binası dokuza geçenler için. Öncelikle şu atıyorum e, büyücü kulesi olur, havan olur. E, ondan sonra Tesla'ları olur ve bu hava savunmaları olur. Bunları bir an önce yükselsinler. Çünkü bunlar hem maliyet bakımından hem de süre bakımından e, emek isteyen şeyler. Bu yüzden öncelikle onları bitirirlerse tabi aynı zamanda e, en önemli şeylerden bir tanesi de duvarları bir an önce dokuz seviyeye aktarmak. Bu şekilde daha hızlı e, sıkılmadan köy binası dokuzda sona doğru ilerlerler. E, daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Hemen bakalım profilinden de asker seviyelerine. Aynen dediğim gibi birkaç askeri hariç her şeyi köy binası sekiz kıvamında. Ayrıca cadıyla e, tazısını da açmış. Hemen bakmak istiyorum klanına. O dipnota düşmüştü. Klanında arkadaşlar bakalım. yüz level Golem, Pekka vesaire bir şeyler yazmışlar. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi e, kendisinden düşük kişiler de var. doksan beş level vesaire, buna bakalım. Köy binası neymiş bu? Hadi internet, hadi hadi. Yapma bunu bana. Aynen geldi internet. Gördüğünüz gibi hemen hemen kendisi gibi bir köy var burada arkadaşlar. Yani ee, Eren'e tavsiyem yani sıkıntı yaşamaz bu klanda. Eğer öyle olacağını düşünüyorsa bence gayet köyü, bu köy e, seviye, seviyesi bu klan için gayet ideal ve yerinde arkadaşlar. E, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. İnceleyemediğim arkadaşlarım kusura bakmasın. E, eğer incelenmesini istiyorlarsa yine bir sonraki e, duyuruya veya duyuru belki yapmayabilirim arkadaşlar. Direkt bu videonun altına incelenmeyen arkadaşlar tekrardan işte klanlarının e, adını, klanlarının kodunu özellikle e, hesapların adını yazarlarsa e, bir, bir dahaki bölüme onların köylerini incelemek isterim. Daha fazla uzamasın bu bölüm. E, dediğim gibi bir sonraki e, bölüm için incelemesini istediğiniz arkadaşınız vesaire varsa onlara da haber verebilirsiniz arkadaşlar. Onların köylerini de inceleriz. E, kusura bakmayın arkadaşlar, bazı bölümlerde canım cidden sıkıldı internetten dolayı. E, yansıtmamaya çalıştım ancak biraz e, gerçekten canımı sıktı. Daha fazla söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.